Tanıştırayım. Eşkıyamız Bekri. Fazla yaklaşma. Yılan gibidir.
Nizamiye'de kimseye güvenemediniz, buraya getirdiniz.
Aynen öyle.
Senin canını sıkan başka bir şey var.
Bunca dert arasında boş ver.
Söyle söyle.
Lara göndermiş.
Senden ayrılmak istiyor.
Bir de şuna bak. Bu da vakıf için yazdığı bir yazı.
İkisinin de harfleri aynı. Mustafa'm, zehir gibisin.
Yeni hazırladım. Mürekkebe bile şimdi
Sen benim hayatımdaki mutluluğun tek adısın. Aşk neymiş ben seninle gördüm Lara.
Aşk. Tüm zorluklara rağmen sevmek, sevebilmek.
İsterse şimdi ölüm gelsin. Umurumda değil.
Peki Mustafa sana aşık mı?
Seni sevdim ya. Kalbim senin için attı ya.
Eğer aşıksa neden seni ölümle burun buruna getirdi?
Ben senin kalbinde olduğum sürece ne bu parmaklıkların ne de bu duvarların hiçbir önemi yok.
Aşk cesarettir kızım. Kendini feda edebilmektir. Sevdiğine kendini adamaktır. Senin önüne, kurşunun önüne atılabildi mi? Hayır. Seni yatağa mahkum eden Mustafa sana aşık olsaydı yatakta yatan sen değil o olurdu. Hayatın boyunca kötürüm kalabilirsin. Seni sevmiyor, anla artık. Senin kalbini kazandı ama bacaklarını aldı senden.
Ayağa kalkacaksın kızım. Eskisinden daha güçlü, daha acımasız kalkacaksın.
Yazılar aynı ama...
Ama ayın ve gayın harfleri biraz uzun.
Yazılar aynı. Ama fazla muntazam.
Yani?
Yani yaralı bir kızın ağzından çıkan mektup bu kadar nizami olmaz.
Bu mektubu Lara yazmamış. Ama kimin yazdığını tahmin edebiliyorum Mustafa.